Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bir borcam dolusu kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz pasta tarifim var. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir kıvam var. Keki de yumuşacık oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Ölçüleri tam tutan ölçüdür. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Öncelikle tenceremin içerisine 1 su bardağı şeker, 4 yemek kaşığı un, 4 yemek kaşığı nişasta. Malzemelerimi tencereye alıp kuru malzemelerimi karıştırıyorum. İçerisine 1 litre sütü ilave ediyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum. İçerisine 1 adet yumurta sarısı ekliyorum. Ben bir tane kullanıyorum. İsterseniz 2 tane de ekleyebilirsiniz. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıp ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Gördüğünüz gibi kremamın kıvamı bu şekilde. 1-2 dakika ocakta tuttuktan sonra ocaktan alıyorum ve kremanın üzerini bir poşet yardımıyla kapatarak kremayı soğumaya bırakıyorum. İyice soğuması gerekiyor. Üzeri kabuk bağlamasın diye poşetle kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Bu arada ben de kekimi hazırlıyorum. Kek hamuru için karıştırma kabımın içerisine 3 adet yumurta ve 1 adet de yumurta akını ekliyorum. Pastacı kremasından artan yumurta akını buraya ekliyorum. 1 su bardağı şekeri de ekleyerek yumurtamı ve şekerimi köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Gördüğünüz gibi kremamsı bir kıvama geldi. Bu aşamadan sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir miktar daha karıştırıyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilya, bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. 2 su bardağı unumu da ilave ediyorum. Ama gelene kadar çırpıyorum.
2 adet orta boy kabuklarını soyup küp küp doğradığım elmalarımı içerisine ekledim. 1 çay bardağı da ceviz içine ilave ediyorum. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum. İsterseniz spatula ile karıştırabilirsiniz. Bu şekilde 2 su bardağı un yeterli geliyor. Büyük boy dikdörtgen borcam kullandım bu pasta için. Borcamımın her yerini sıvı yağ ile güzelce yağlıyorum. Hazırladığım kek hamurunu içerisine döküyorum. Üzerini spatula ile düzelterek her yerine eşit miktarda yayılmasını sağlıyorum. Önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırınımda yaklaşık 25-30 dakika içerisinde pişti. Kürdan testi yaparak pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Kürdanınız temiz çıkıyorsa pişmiş demektir. Gördüğünüz gibi biraz kızardıktan sonra fırınımdan aldım. Güzel bir şekilde pişti. Ilımasını bekliyorum. Kekim ılırken ben de kremayı hazırlıyorum. Soğuyan kremamı çırpıcı ile bir miktar çırpıyorum. Daha sonra içerisine bir paket krem şanti ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Kıvamını da gösteriyorum. İstediğim kıvama geldi. Gerçekten oldukça güzel oldu kıvamı. Bu kremayı istediğiniz pastalarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kekim ılıdıktan sonra kremamı üzerine döküyorum. Her yerine eşit miktarda dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi pastam hazır. Buzdolabına koyarak en az yarım saat kadar dinlendirmeniz yeterli. Eğer vaktiniz yoksa da direkt servis edebilirsiniz arkadaşlar. Dilimleme aşamasına geçiyorum. Toplamda 24 dilim olacak şekilde pastamı dilimliyorum. Son olarak benmari usulü eritilmiş çikolata ile üzerini süslüyorum. Şimdi sizlere bir dilim alıp iç kısmını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü de bu şekilde. Gerçekten oldukça lezzetli gözüküyor. Çocuklarınızın da eminim ki severek yiyeceği bir pasta arkadaşlar. Kıvamını da göstermek istiyorum hızlıca. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir kıvam var. Keki de yumuşacık oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Ölçüleri tam tutan ölçüdür. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.